Şimdi bu ders abi aynı zamanda hani belagat neydi? Muktezaya hala mütabakat. Konuşurken karşıdaki muhataba göre konuşmak. Ama dinlerken ise üzerine düşen manayı almak yani. O konuşurken değişiyor, dinlerken değişiyor. Hani ben konuşuyorum ya, mesela çocuğa konuştum, çocukla konuşuyorum. Abidik bubidik konuşuyorum ya abi. Ama büyük bir adamla daha böyle bir şey konuşuyor. Ama çocuk konuşurken veya adam konuşurken sen daha dikkat, acaba ne diyor diye dikkat kesilmen lazım. Çocuğa dikkat kesildiğin gibi adama veya adama dikkat kesildiğin gibi çocuğa aynısı olmaz yani. Şimdi burada o. Şimdi biz okuyoruz ya abi. Üzerimize düşen alacağız. Abdurrahman ne ki üstad sürekli böyle söylüyor. Sayfa 238. Merhum biraderzadem Abdurrahman gibi gayet zeki.
Özür dilerim. Benim lemalarımı getirir misin Fatih canım?
Şimdi Abdurrahman abinin özellikleri gayet zeki 1. Fedakar 2. Hem bir talebe 3. Hem hizmetkar 4. Hem katip 5. Hem evladı maneviyem 6. Burada şimdi öteki tarafa geçiyorum. Burada da sayıyor. Sayfa 244. Eğer Abdurrahman dünyada kalsaydı dünyadaki vazife-i uhrevimin kuvvetli bir medarı 7 abi. Ve benden sonra tam yerime geçecek bir hayrul halef.
Asif'im.
Benden sonra yerime geçecek. Tam benim halefim yani. Abdurrahman 8.
Kaçıncı sayfa dedin?
200 şeyden okudum. 38'den okudum. Sonra 244'e geçtim.
Tamam.
Evet. Evet. Sonra hem dünyada en fedakar bir medarı teselli. 9. Bir arkadaşım. 10. En zeki bir talebem. 12. Bir muhatap. 13. Ve Risale-i Nur eczalarının en emin bir sahibi. 14. Ve muhafızı 15.
Çok güzel ya.
15 tane saydı. Mesela bir ders yapılabilir. Mesela dersimizin ismi Abdurrahman. <laughs> Bu vasıflar izah edilebilir yani.
Bu 200 kaçtı okudun?
244 abi. 238'den okudum. Bir de 244'ten. Ve bunun gibi orada ümit ediyor dualarında abi, bu İhtiyarlar Risalesi'nin geneline baktığımız zaman böyle bu tarz talebelerin çıkmasını İhtiyarlar Risalesi'nde istiyor yani.
Öyle istiyor.
Böyle istiyor. Şimdi biz bunların birkaç tanesini açacağız yani dersin içinde. Bu ne demek yani? Muhafız ne demek?
Aferin.
Neyi muhafızı? Yani Abdurrahman neyi şimdi o sene muhafız etti?
Bir de o sayıları da çözmen lazım.
Hangisi abi?
Şuradaki
Ha tamam, onlara geliyoruz abi. Bir noktayı nazar şey yapacağız ha.
O Sadık geçti mi abi bu İhtiyar Risalesi'nde? Çünkü ben de bu ara oraya okuyorum da bir de başka bir yerde Sadık geçiyordu herhalde.
Var abi, ben iki tane yer okudum da çeşitli yerlerde gene var ama 15 tane iki okuduğum yerde var. Belki 20 tane, 25 tane yani.
var.
Evet. Diğer mektuplarda var.
Çok çok şey de var.
Abi evet.
Vefa, vefa.
Vefada geçiyor bir yerde onun. Hı. Neyse.
Yani böyle ben 15 tane saydım, daha fazla şeyleri var.
Hı hı.
Vasıflar var. Şimdi ümidi buydu. Yani Abdurrahman abi.
Bir dakika. <laughs> Bir şey yapayım mı güldüreyim?
Buyurun abi.
Şimdi elimi böyle koydum kitaba. Gördünüz mü? Hemen çektim. Bir mail geldi. Güldüreyim. Bir gün 1985 veya 86, Allah rahmet etsin. İlmihal, Rüştü abiyle tavsiye ediyorlar. Envarlar, sözler karşı karşıya getiriliyor. İki yayın evi var. Üç tane. Sonra üç tane. Envar, Sözler, İhlas, Sait Özdemir abi. Diğerleri türevdir. Diğerlerini bilmiyorum. Hiç kimse soru sormasın. Asıl değildir. Varislerin onayladığı değildir. Bilemem. Bu arada cevap vereyim. Şimdi Allah rahmet etsin. Sungur abi kitaplarını aldık. Tavsiye ediyor. Öyle namaz şey olacak. Kitabın üzerine Ömer Nasuhi'ni koydum. Orada o da onu da çağırmışlardı yani. Yani şöyle diyeyim. Hı! Hı! Gelin. Böyle heyecanlı Rüştü, Sungur abi. Hemen kalktı böyle. Durdum. Ben de korktum ondan. Hemen kalktı. Bunun üzerine bir daha bir şey koymayacaksın. Bunun üzerine dedi bir Kur'an koyacaksın. Şimdi bir tanesi yazmış. Şöyle ya. Şöyle elimi koyuyorum. Abi dersten beri bakıyorum diyor. Bir dirseğini koydun diyor. İçim gidiyor diyor. Doğru söylüyor.
Ben oradan elektrik alıyorum deseydiniz abi. <laughs>
Senin gibi öyle zeki değilim ki pratik bir çözüm zeki cevabım olsun. Evet. Yani hassaslar. Hassaslar elhamdülillah.
İhtiyarlar Risalesi'ndeki ümidi buydu abi. Abdurrahman abi gibi o özelliklere sahip talebelerin çıkması. Peki Müdafat Risalesi'ndeki iddiası ne? Orada da böyle 3-4 tane iddiası var abi. Yani böyle bir zamanda diyor, böyle bir hakikatin bu şartlarda 200 bin tane talebesi olmuş diyor. Demek ki eşit şartlarda mücadele etse daha fazla çıkacak diyor. Böyle bir de saçlarım adedince başlarım olsa, işte her gün biri gitse, hakikati Kur'an'ı feda olsa diyor abi.
Ya.
Ve böyle talebelerin çıkacağını söylüyor abi. Yani öyle 2-3 tane iddiası var Müdafat Risalesi'nde.
Ustadım.
Üstadın abi, evet. Böyle 2-3 tane iddiası var ama biz ehemmiyetli olanlar bunlar abi. Yani zor şartlarda kendisi gibi talebelerin çıkacağını söylüyor. Eşit şartlarda mücadele olsa çıkacak diyor yani.
Nasıl ki bu Abdurrahman şeye benziyor.
Zor şartlarda.
Camide şey var ya, Ömer, Ebu Bekir, Ali, Hasan, Hüseyinler vesaire. Sembol, simge ya.
Burada da simge kullanılıyor. Hulusi, Sabri vesaire.
Buna şimdi bir tane örnek daha verince abi daha iyi anlaşılabilir.
Hı.
Mesela hani
Unutmayın ha onu.
bu şeyde geçiyor ya abi. Kastamonu lahikasında gene bu şehre bir kutup gelse, bir gavs gelse dese ki seni 10 günde velayet derecesine çıkaracağım. Sen bırakıp gitsen Isparta kahramanları gibi olamazsın. Değil mi? Şimdi Isparta kahramanı ne? 243 Kastamonu.
Hı hı.
Isparta ve havalisindeki Risale-i Nur şakirtlerinde fevkalade bir sadakat 1, sebat 2, uhuvvet 3, ihlas 4, kahramanlık var ki.
Vay be. Isparta mı?
Evet, Isparta kahramanı bu abi.
Peki Isparta kalma. Biz de taşınalım İstanbul'dan Isparta'ya.
Gidelim abi, güzel olur ya.
He.
Üstada yakın oluruz ya.
Baksana bu kara şey sıfatlar orada. Vay be.
İşte bu abi ders muhatap olma dersi yani lahikaya.
Hmm.
Üslup dersi yani ifade dersi. Çünkü böyle bakamasa hikaye gibi görür yani veya tarihi bir olay gibi görür yani.
Evet. Ya ne acayip sıfatlar değil mi? Böyle bir dokusana ya.
Isparta ve havalesindeki Risale-i şakirtlerinde fevkalade bir sadakat.
1,
Sadakat değil, fevkalade abi.
2, sebat.
3. Uhuvvet.
Ve İhlas.
4. İhlas. 5. Kahramanlık. Yani o zaman bu 5 tane vasfı kim gösterirse bu mektup ona yazılmış diyebiliriz yani.
Ne olur bunlar? Binlerce esbab-ı fesat varken ifsat içinde bunlar bu sıfatlara sahip oldukları için vahdetlerini, ittifaklarını, hizmette ciddiyetlerini muhafaza ediyorlar.
İktifak. Evet.
Edebilirsiniz ancak.
O zaman tersinden bakarsak abi yani biz hizmette ciddiyetimizi nasıl muhafaza edeceğiz? İttifak nasıl edeceğiz? Tefrikaya düşmeyeceğiz.
Heh.
İşte vahdetimizi muhafaza edeceğiz. Yukarıdaki 5 tane vasıf.
İşte bu. Bak ne kadar layıkalar <laughs> böyle. Yani bu çok ehemmiyetli olmasının sebebi hani üzerine de bu işte yani.
İşte bu.
Bak hizmet için bir daha şey yapıyorum. Bu kadar ciddi esbab-ı fesat varken vahdetimizi, ittifakımızı, hizmetteki ciddiyetimizi nasıl muhafaza edeceğiz?
Evet.
Ne ile? Fevkalade sadakat, fevkalade sebat, fevkalade uhuvvet, fevkalade ihlas, fevkalade kahramanlık. Çünkü vav bağlaçtır, fevkalade hepsine tamimdir.
Evet. Bağlı da. Evet.
Anladık?
Abi bir daha söyleyebilir miyiz inşallah?
Orada 243'e bakarsın.
243.
Tamam abi.
Evet. Bu da bir örnekti. Şimdi biz o baş tarafa gelelim Kastamonu abi. Şimdi İhtiyarlar Risalesi'ndeki ümidi Abdurrahman abi gibi talebelerin çıkması. Müdafat Risalesi'nde de iddia etti böyle talebeler çıkacak dedi. Zor şartlarda dedi. Sonra evet deyince yukarıdaki cümleyi izah ediyor. Evet, hani yukarıdaki cümlenin açılımı ya abi.
Hı hı.
Evet diyor. Cenab-ı Hakk'a Ezeli ve ebedi diyor zerrat adedince hamd ve şükür olsun ki 30 bine mukabil gelen 30 Abdurrahman, belki 130, belki 1130 Abdurrahman'ı Risale-i Nur'a ihsan etti.
Hı.
Şimdi orada demin saydık ki 15 tane vasıf abi.
He.
Bu sefer Üstad Hazretleri görmüş ki yani o şartlarda, o zaman düşüneceğiz yani şu ifadeyi. O zamana gidelim. Yani o zor şartlarda o Abdurrahman abi gibi o vasıfları gösteren talebeler çıkmış.
Hı.
Çıkınca bu sefer ne olmuş? 30 bine mukabil gelen 30 Abdurrahman. Belki 130, belki 1130 tane Abdurrahman varmış gibi iş görmüşler yani. Yani burada abi önemli olan hizmet-i nuriye'de veya iman, İslamiyet'in içinde çok böyle yaşamak değil, yaşamış olduğu anın içeriğinde taksimül amanla üzerine düşen vazifeyi yapmak yani.
Bu mudur 30-30 bin gibi?
Derecesine hani demin vasıfları okuduk ya abi.
Hı hı.
O vasıflara sen sahip olma nispetinde bu rakamları elde ediyorsun. Mesela bir adam var ki 30 bin kuvvetindedir. Bir adam var ki 100 bin kuvvetindedir. Bir adam var ki 200 bin kuvvetindedir. Peki nereden kaynaklanıyor o kuvvet? Hani demin saydık ya vasıfları abi. 15 tane. O vasıflardan kaynaklanıyor yani.
Bir yer var, okuyayım müsaade edersen. 248. Var mı atıfın?
Yok benim. Lemalar mı?
Yok, Kastamonu.
Ha, tamam buyurun abi.
Bak. 248. Evet, mesleğimizde ihlas-ı tammeden sonra en büyük esas ihlas-ı tamme. Tam ihlastan sonra en büyük esas sebat ve metanettir. Ve o metanet cihetiyle şimdiye kadar çok vukuat var ki öyleler, bunu kaçırmaman lazım. Ve o metanet cihetiyle şimdiye kadar çok vukuat var ki ne ama bunu kaçırmayacaksın da.
Evet abi.
Metanet cihetiyle şimdiye kadar çok vukuat var ki, vukuat. He, vukuatın karşısında öyleler her biri yüze mukabil bu hizmet-i nuriyede muvaffak olmuş. Her biri normal bir Müslümanın yapabileceği hizmeti bir kişi yapmış.
Aynen öyle abi.
Bir kişi. Mesela kim o? İhlas-ı tamme sahibi. Ondan sonra sebat.
ve metanet sahibi 3 sıfat haiz olan kişi bir kişi ama her biri yüze mukabil daha devam ediyor. Bu hizmet-i nuriyede muvaffak olmuş. Kim bu adam? İlahiyat mezunu, hafız vesaire meziyeti var. Değil. Diyor ki adi bir adam. Adi yani sokaktaki manası değil. Sıradan yani meziyeti yok.
Adi adım diyoruz ya abi.
He?
Adi adım yürü diyor ya.
He, adi mi? Adi bir adam, şimdi sayı veriyor. 20-30 yaşındayken 30 Abdurrahman yani bu. 20-30 yaşındayken 60-70 yaşındaki velilere tefevvük etmişler var.
Evet.
20-30 yaşında 70 yaşındaki bir Müslümanın yaptığı, bir Müslüman ama.
Gavs dedi ya, okuduk değil mi?
Evet. Onu geçiyor.
Gavs kutubu geçiyor.
Yani bir adam yüze mukabil geliyor. Ne özelliği vardı? İhlas-ı tamme, sebat ve metanet sahibi. Bu sefer böyle bir kişi yüze mukabil geliyor. Yaş önemli değil. 20-30 yaşında iken 60 ve 70 yaşındaki gibi muvaffak olmuş. İşte Abdurrahman burada bire ne dedi? 100. Buradan kaç dedi?
1130.
Sizin ile 30 bine mukabil. Burada 3 tane sıfat saydı. Sıfatlar arttıkça değer artıyor. Ben 3 tanesini okudum. 1 100 oldu. 1. İhlas-ı tamme, sebat, metanete sahip bir insan 20-30 yaşındayken bir kişiyken 100 kişi kadar hizmet ediyor. Eğer bu 3 tane sıfatın diğerleri 15 tane sıfat vardı.
İçeriği.
Sıfat he?
İçeriği onlar.
İçeriği. O sıfatlar arttıkça 1'e 1000, 1'e 100.000. Mesela bir insan yaptığı bir şeyi 1 milyon Müslüman gelse yapamaz. Ses bu.
Evet. Şimdi abi burada üzerinde durduğumuz
30, 30 bin, 100 bin vesaire mesele o sayılan 15-20 tane sıfata nispeten değer alıyor.
evet.
18 ayar altın. Bir de 24 var değil mi?
Evet.
18 ayar, 24 ayar, bilmem kaç ayar. Hepsi altın. Ama aldıkları sıfata göre içinde